Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'i bize yoldaş eyle. Kur'an-ı Kerim'le bizleri huzura ulaştır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bizi insanlara muhtaç olmaktan koruyan ve bize ev verip barındıran Allah'a hamdolsun. Bizi yediren ve içiren Allah'a hamdolsun. Bize nimetlerini ihsan eden Allah'a hamdolsun. Salatü selam, Peygamberimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Yüce Rabbimiz Bakara Suresi 183 ve 185. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenû kütibe aleykumus siyamu kemâ kütibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için size de farz kılındı. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş şehre felyesumh. Ramazan ayı, insanlara doğru yolu gösteren ve açık ayetler halinde hakkı batıldan ayıran Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır. Sizden Ramazan ayına erişenler o ay oruç tutsunlar. Azim olan Allah doğru söyledim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasuliken nebiyyil ümmiy ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım kulun, peygamberin, Resulün, ümmi nebin Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salatü selam eyle. Allah'ım Ramazan ayının mübarek gününde senin rızanı umarak huzuruna geldik. Boynumuzu büktük, elimizi açtık. Bizi kapından boş çevirme ya Rabbi. Yapmış olduğumuz acizane fakat sadıkane ve halisane dualarımızı fetegabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti celilesinin sırrına mazhar eyle.
Ya Fettah, ey her şeyi hikmetle açan ve adaletle hükmeden Rabbimiz, damla kadar da olsa sevabımız, lütfeyle de cennetini aç bize. Şaşkın da olsa aklımız, kerem eyle de sana gelen yolları aç bize. Ey Rabbimiz, ibadetlerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Ey yüce Rabbimiz, insanlara yol gösteren, doğru yola ait apaçık delilleri içeren, eğri ile doğruyu birbirinden ayıran yüce kitabın Kur'an-ı Kerim ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve gereği gibi yaşamayı hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz, bizleri Kur'an-ı Kerim'le zinetlendir. Onun keremiyle keremlendir. Onun şerefiyle şereflendir. Onun şefaatiyle cennetine ulaştır bizi. Kur'an-ı Kerim'in hürmetine bu dünyanın kötülüklerinden ve ahiretin azabından bizleri koru. Bütün Müslümanlara merhamet eyle ya Rabbi. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i bize dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sırat üzerinde nur eyle. Senin kereminle Kur'an bizi bütün iyiliklere ulaştıran ve cennete götüren bir delil, ateşten koruyan bir perde olsun. Ey Rabbimiz, yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk, tevbe ediyoruz, bizleri bağışla. Rabbimiz, ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Ey Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi cezalandırma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri boynumuza borç kılma. Bizi bağışla, ayıplarımızı ört ve bize rahmetinle muamele buyur. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Artık inkarcı topluluğa karşı bize yardım et.
Ey yağmurlarla kuruyan toprağa ve cansızlara hayat veren, dirilten Rabbimiz! Katılaşmış kalplerimize Kur'an-ı Kerim'in hidayetiyle hayat ver. Küfür, şirk, günahlar ve haramlarla kuşatılmış ruhlarımızı Kur'an'ın şifası ile iyileştir. Ramazan'ı, orucu, namazı, sadakaları ve Kur'an'ı kurtuluşumuza vesile kıl. Bizi haramlardan, günahlardan, isyandan ve şirkten koru. Allahümme veffir fihi hazzi min berekati ve sehhil sebili ila hayrati ve la tahrimni kabule hasenati ya hadiyen ilel hakkil mübin. Allah'ım, bugünün bereketlerinden nasibimi bol eyle. Ey apaçık hakka hidayet eden Rabbim, hayırlarına ulaşma yolunu bize kolaylaştır. İyi amellerin kabulünden bizi mahrum bırakma. Amin. Ey Rabbimiz, gerçek güzellikleri ve iyilikleri görebilmeyi ve yaşamayı nasip eyle. Bizi kötülüklerin ve kötülerin geçici güzelliklerine ve çokluğuna aldanmaktan koru. Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu yolundan bizi ayırma. Allah'ım, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mudahhara'da yapılan dualar arasına dahil eyle. Mesaj ve yorumlarıyla bizden dua bekleyen kardeşlerimizin dualarını da kabul eyle. Haklarında hayırlı olanı gönüllerine razı eyle. Gönüllerinden geçenleri de haklarında hayırlı eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüma için yapmış oldukları dua ile sana yakarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Eûzü bi kelimatillahi tamme min külli şeytanin ve hâmme ve min külli aynin lâmme. Her türlü şeytandan, haşereden, kem nazardan, Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırız.
Ya Rabbi, manevi sınavlarımızı hakkıyla verebilmemiz için cehennem azabından, kabir azabından, şeytanın şerrinden korunabilmemiz için şu anda bu duaya katılan ve sıkıntıda olan kardeşlerimizin sıkıntılarından kurtulmaları için, bilhassa senin rızan için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.